Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araştırma oyunu oynayacağız. O zaman çok uzatmadan baş. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle araştırma başlattı. Başlatsam. Tamam. Güzel bir gün geçiriyor musun? Evet. Şu evet. Tamam. Çok fazla sorumluluğunuz var mı? Yok. Yok. Evet. Bir dakikanın etrafına bak. Baktım. Telefonun başında almışsın. Evet. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır. Hiç panik atak geçirdiniz mi? Sana ne? Hayır. Hiç panik atak geçirmedim ben. Hiç odanızda biri varmış gibi hissettiniz mi? Abi işte ama hissetmiyorum. Kendi varlığınızı sorguluyor musunuz? Yani, evet. Ne oldu? Bir tam olduğuna inanıyor musun? Abi ben Allah mıyım? Hayır, sen soracağın soruya tabii ki hayır. Karanlıktan korkuyor musun? Evet diyelim. Bu sorular özgür irade dışında mı cevaplıyorsun? Çok basit, evet. Bir ses geldi. Emin misin? Evet. Sapan sapan soru soruyor. Hiç çok gerçek hissettiren bir rüya gördünüz mü? Onu gerçeklikten ayırt etmek zordu. Hayır arkadaşlar, ben genellikle hiç görmem rüya yatarken. Fobileriniz var mı? Evet, mesela yüksekten korkma. Neyse. Alanda rahat mı hissediyorsun? Hayır oğlum, bu ne biçim oda? Işıklar sönseydi korkar mıydın? Evet. Al işte. Al işte. Abi ya, ne zaman olacağız hiç merak ettim. Abi şu kapı nereye gidiyor? Korkuyorum. Son zamanlarda masanızı temizlediniz mi? Evet. Temizleyelim. Temizleyelim. Ama bu suları yapıyor musun? Tamam. Bırakın. Masanızda klasörü açın. Bu Türkiye'desin. Bu doğru mu diye? Evet değil.
İnternete erişiminiz var mı? Var ya, ben internetten oynuyorum. Herhangi bir düşmanın var mı? Aa, bu çok kolay soru tabii ki. Lan hayır dedim. Cep telefonunda mı oynuyorsun? Yok ya, tabletle oynuyorum. Evet. Ölümü sık sık düşünüyor musun? Hayır ya, ben bu kadar şey düşünmem. Yani. Eğer aniden kaybolsaydın seni arayan biri gelir. Yok ya, zaten evde aşağı yatacaktı. Yalnız mısın? Hayır. Burada birisi mi var ya? Ama ya bu benim. Ben burada ne yapayım? Yalnız değilsin. Adam baktın mı? Konuşacağım. Evet. Bir simülasyonda yaşadığına inanıyor musun? Hayır. Sorularımızı yanıtlarken izlenmeyi kabul ediyor musun? Hayır. Hiç kötü bir şey yapmak... Hayır, başka bir şey demiş. Yanlış olduğunu bilmene rağmen kötü bir şey yapmak hiç hissettin mi? Evet, ben böyle şeyler düşünüyorum. Eğer çığlık atarsan kimse duyar mı? Duyar. Ama neden sapan saçma sorular soruyor? Silah seslerinden korkar mısın? Yok ya, ben genellikle korkmam. Arkanızda duran şey. Ananı avradını. Ananı avradın lan. Yalnız mısın? Hayır abi, hayır. Değilmişim lan. Sakinleş, rahatlamak için biraz zaman ayır. Tamam. Hayır ama cidden öyle. Enseden insan kurtar. Evet ya ben. Hayır hayır. Duyguların gerçek mi ve sadece bir makine gibi programlı. Oha lan. Lan. 1001 error kodu. Oha, ne diyor? Keep playing later. Keep playing. Duyguların gerçek mi sadece bir makine gibi programlanmış mı? Evet diyelim. Dün ağladın mı? Hayır. Ne saçma sorular. Pencerenin dışında duran kişiyi biliyor musun? Hayır.
Hayatın bir anlamı var mı? Var. Hayatın sanki anlamı yok ya. Hiç evinizde birinin sizi izlediğini hissettiniz mi? Hayır. Abi bu mal mal sorular soruyor bana ama. Henüz kim olduğumu biliyor musun? Yok ya, ben kendimi tanımıyorum ya. Hafızamı kaybetmişim. Neler olduğunu biliyor musun? Hayır. Geceler evinizde garip veya açıklanmayan sesler duydunuz mu? Hayır, duymadım. Hiç uyku felci yaşadınız mı? Hayır. Tamam, böyle sapan saçma sorular soruyor bir de yani. Böyle bir şey var. Varlığına ilgili gerçek söylenseydi daha iyi bir cevap umuduyla bunu inkar eder miyim diyor. Evet diyelim. Hadi. Bye. Evet. Benim Roblox'taki taklidin ismim Bay. Yaptığın şeyi gördüklerinde insanlar senin hakkında ne düşünecek Bay? Bir dakika lan, tekrardan bir okuyacağım. Yaptığın şeyi gördüklerinde insanlar senin hakkında ne düşünecek? Bay. Evet, hayır ne alaka? Sana soru sorduğumda gerçekten cevaplıyor musun? Cevaplıyor musun? Yok ya, ben cevaplamıyorum. Başkası cevaplıyor. Sana duygusal olmadığı kanıtlayabilseydim şok olur muydun? Evet olurdum. Gerçeği bilmek ister misin? Evet. İsterim. Camdan dışarı. Ne oluyor lan? Etraftan bak balık kapı. Ne diyor oğlum bu? Hiçbir gerçek değil bu dünya, ben yapmışsın bıraktım. Ne oluyor? 1001 error code ne alaka burada? Hep aynı şey, ne oluyor? Ne oldu? I can finance it you free. Oyundan atıldın error kodu geldi. Oha lan. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da hepinizi seviyorum ve bay bay.